iki dakika geçti. Bakalım katılımcı sayısı değişmezse az sonra başlayacağım. Ders kitabını almaya giden oldu mu?
Ben aldım hocam.
Ben gittim.
Abdülsamet sen mi aldın?
Evet.
Ben de aldım.
Ya saat dokuz ile on altı arasında herhalde alınabilir gençler.
Ben de gittim hocam.
Çok da geçe bırakmayın.
Hocam bir sürüler taşıyamadık.
Evet, şu kitap sayısı on tane falan olsa bayağı ağır olur. O yüzden çanta götürün dedim ben size.
on beş tane.
on beş tane miymiş? Oo.
Evet.
Evet.
Tamam, bayağı varmış. Alacak, alacak olanlar için de bak, bakın bu bilgi oldu. on beş kitap olmazsa eksik var sayın gençler. on beş tane değil mi tam olarak?
Evet.
Tamam, on beş tane sayın. Eksikliği oradan anlarsınız. Şimdi en son kenarortay konusuna gelmiştik. Az bir şey, gerçi az bir şey değil, bayağı sayfa kalmış. Örnek beşte dördü bitirdik, bakın şu. En son çözmüşüz muhteşem üçlüyle. beşinci örneğe gelmişiz. Ben size bu kenar ortayın P D F'sini attım mı gruba? Atmışımdır herhalde.
Attınız hocam.
Attıysam iyi. Sizde var yani. Bundan sonra Pisagor ve Öklid'i göreceğiz. Bugün yetişiriz büyük ihtimal onu. Onu da atarım arada. Onu da bakarsınız. Şimdi gençler dersinize başlıyorum o zaman. otuz kişi oldu. İyi, bayağı oldu. Ee, başlayalım. Hadi bakalım. Örnek beş. Ee, şekil örnek beşe gelmeden önce kenarortayı bir hatırlarsak kenarortay e, kenarortaylar bir noktada kesişiyordu ve onların kesişim noktası ağırlık merkeziydi. Bunları hatırladık. Burada çünkü verilmiş zaten. Şekil birdeki A B C dik üçgeninde A B diktir A C, tamam. G noktası evet A B C üçgenin ağırlık merkezidir. Tamam. Bu bilgiler ışığında katlama olmuş. Ne olmuş? B kenarı böyle katlandığında tam D'ye geliyormuş. Bu ne anlama gelir gençler? Yani şuradaki D doğrusu katlama çizgisi. O halde burada bir açıortaylık var. Hemen aklımıza gelmişken yazalım. E tabi açıortaylık var. Aynı zamanda burada da açıortaylık var. Bura yüz seksen derece olduğu için yani bunlar dik. Aslında bunu görebiliyoruz ama açıortaydan dolayı yüz seksenin yarısı doksan doksan böldü. Soru neymiş? A C uzunluğunun kaç birim olduğunu hesaplayınız. Yani sorduğu şey şurası veya burası. sekizi vermiş sadece. Tek bilgimiz bu. Nerede yazmış o sekizi? Sadece sorunun üzerinde yazmış. Başka bir bilgi olarak yazmış bir yerde yok. Tamam. E, burası ağırlık merkezi olduğu için şu üçgende A G iki kat, e, G D bir kat. Yani G D'ye dört diyebiliriz. Katlama çizgisi simetrik olduğu için e, burası e, on iki ise ki on iki gözüküyor. O halde burası on ikidir. Çünkü ikizkenar üçgen oluşuyor burada. Hem dik hem de açıortay olduğu için. Ya da zaten A D'nin A B'ye eşit olduğunu katlamalardan biliyoruz. Yani o simetriden biliyoruz. Peki on iki şey,
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
sor bakalım. Şurada bir, bir şey yazıldı buraya da.
Şey, B'yi neden dört olarak bulduk? Onu yani.
Ağırlık merkezi demiş ya. E, ağırlık merkezi kenarortayı iki parçaya böler. Parçalardan biri bir kat, diğer iki kat olduğu için burası sekize dört diye ayrıldı.
He tamam. Tamam. Tamam.
Şu parçalar eşit. Ee, ne var burada, eksik bir şey mi var bakayım, tam göremedim. A C uzunluğunu bulunuz. Ha, ağırlık merkezi olduğu için pardon, şurası şey ya gençler. Ee, burası kenarortay olduğu için bunu ikiye bölmüştür. Burada bir muhteşem üçlü var. Yani burası on iki ise şu da on iki, bu da on ikidir. Ya burada e, Pisagor'dan bulacağız artık. Yapacak bir şey yok. on iki ve yirmi dört, on iki kök üç.
Hocam.
Efendim söyle.
Hocam. Üçünü de on iki nasıl bulduk ya?
Şimdi A D bir kenar ortay mı?
Aynen hocam ben de.
A, A D kenar ortay değil mi?
Evet.
Ne demiştik? Hipotenüse ait kenar ortaylarda, yani şu bir kenar ortay olsun. Burası doksan ya, doksandan çıkan yani kenar ortay.
Üçgen dik olunca
Muhteşem üçlü oluyordu ya. İşte bu muhteşem üçlüden dolayı şurada bir muhteşem üçlü var. Burası on iki, bu on iki, bu da on iki. Onun üçünün eşit olduğunu muhteşem üçlüyle anladık. Bir önceki örnekte de vardı zaten muhteşem üçlü örneği. Burada da varmış. X'in on iki kök üç olması Pisagor'dan geldi gençler. on ikinin şey yirmi, pardon şurada on iki yazmışım ya, düzeltiyorum. Şu on ikiyi mi sordun yoksa sen ya? Ben onu yanlış yazmışım. Buraya yirmi dört yazacaktım gençler, düzeltiyorum. on iki artı on ikiden yirmi dört. Özel üçgenleri aslında göreceğiz ama bildiğinizi varsayarsak burası yirmi dört, on iki, bu da kök üç katından on iki kök üç oluyor. İstersek bunu Pisagor'la zaten bulabiliriz. Geçelim diğer sorumuza. Örnek altı. Burada da e, dik üçgen var, tamam. Eşitlikleri zaten şekil üzerinde de göstermiş. O zaman ne soruyor? B E D açısının ölçüsü. Yani buradaki gösterdiği açının ölçüsü kaç derece demiş. Baktığımızda D bir orta nokta. Hangi orta nokta? Hipotenüsün orta noktası. E bu durumda hemen ben bir kenar ortayı çizersem buraya bir muhteşem üçlü olduğunu görebilirim. Yani şu bu eşit olduğu için muhteşem üçlüden bu da eşit midir?
Burada aslında şimdi ne gördüm ben? Ortada bir eşkenar üçgen var. Bir de ne var?
İkizkenar.
Evet, önemli olan çünkü bu aslında ikizkenar üçgen de var. Bu biraz daha saklı olduğu için gözükmesi zor ama. A E D ikizkenar üçgen, A D C eşkenar üçgen. Öyleyse açılarını yazalım. Hangileri lazımsa bilmiyorum ama yazalım şöyle.
altmış altmış altmış.
Aslında bu otuz altmış doksan üçgen olduğu gözüküyor. Şimdi burada ikizkenar olduğu için şu açı otuz. Yani tepe açısı otuz derece olan bir ikizkenar üçgen A D E. Tepe açısı otuz ise yüz seksenden çıkarıp ikiye bölersek yetmiş beşe yetmiş beş. Öyleyse aradığımız açı yüz seksenin şey yetmiş beşin bütünleyeni yüz beş derece diyebiliriz. Gençler, et, e, odanız veya bulunduğunuz yer sessiz bir ortamsa mikrofonları da açabilirsiniz. Yani sınıf ortamı gibi olsun burası. Herkesin konuştuğunu duyabileyim. Ama gürültülü bir ortamdaysanız açmanıza gerek yok. Çok fazla bizi belki rahatsız edebilir.
Hocam o çizgiyi ben tam anlayamadım. Oradan aşağı çektiniz ya.
A D'yi mi?
Evet.
Burada taktik icabı yaptım bunu. E, yardımcı doğru çektim. Neden? Çünkü muhteşem üçlü olacak ya. Muhteşem üçlü olması için yani bir hipotenüse ait kenarortay çizince B D uzunluğu neyse D C uzunluğu neyse A D uzunluğu da bu uzunluktur. Muhteşem üçlü yani. Oldu mu?
Tamamdır hocam.
Tamam, geçelim.
Muhteşem.
Muhteşem üçlüyü geçen ders söylemiştik. Hatırlayalım istiyorsanız gelmeyenler için. Gençler, muhteşem üçlü dediğimiz şey şu. Sebebi niye ismi öyle gelmiş?
Öyle bilgisayarla oynay- oynamayacaksan telefonuna al kalk.
Ne oldu? Duyamadım, bir şey söylediniz. Muhteşem üçlü şudur gençler. Bu sadece dik üçgende geçerlidir. Bir hipotenüse ait. Ne oldu? Ses geldi. Ortam sessiz değilse tabii mikrofonları kapatın ki şey olmasın, dikkatimiz dağılmasın. Hipotenüse ait bir kenarortay çizdiğimizde, yani hipotenüsün orta noktası burası. Bunları ikiye bölmüş böyle. Buraya ben bir kenarortay çizdiğimde bu kenarortaylarla şey, e, kenarortaylar hipotenüsün yarısı, yani bu üç parça birbirine eşit oluyor. İşte o yüzden buna muhteşem üçlü diyoruz. Bunun tersi de geçerlidir. Eğer böyle bir şekil varsa bir üçgende, bu varsa üçgen mutlaka dik üçgendir. Yani bu kenarortay mutlaka hipotenüse aittir. Yani doksan dereceden çıkan bir kenarortaydır. Ve geçelim on yedinci yedinci örneğimize. Şekil birde verilen ve kenar uzunlukları dokuz birim ve on iki birim olan dikdörtgen kesikli çizgilerle işaretlenmiş, kesiliyor. Şuradan kesmişler, tamam.
Bu dik üçgenler on iki birim uzunluğundaki kenarlar çakışacak şekilde, yani şu kenarları şöyle dik tutacak şekilde yapıştırmışlar. Birleştirilmiş yani. O halde şuralar on iki yani. dokuzlar da şuraya geldiği için ha, zaten o verilmiş on sekiz olarak. Yani dokuzlar böyle, on ikiler de burası. Şu uzaktan yazayım onu, on iki olduğunu. Çünkü burası belki lazım olacak. A ve B noktaları elde edilen dik üçgenlerin ağırlık merkezleri olduğuna göre A B uzunluğunun kaç birim olduğunu bulunuz. Ağırlık merkezi olduğunu vermiş ama hangi üçgenlerin? Şu iki üçgenin ayrı ayrı. Ee, ne yapsak? Şuradan buradan çizsek uğraştırır. O da olur ama şuradan çizsek daha mantıklı herhalde. Şuradan bir ağırlık merkezinden geçen bir kenarortay çizeyim.
Hocam o zaman on beşi ikiye bölmemiz gerekmiyor mu?
Kaçı?
dokuz, on iki, on beş
Ha doğru, on beşte mi onu söylemedik bak, haklısın. Şurası dokuz, on iki, on beşten on beş. Onu vermemiş ama onu gördük. Dediğin gibi kızım, kimdi ismin? Betül mü?
Havvandı.
Ha, Havanur. Ha, Havanur. Burası yedi buçuğa yedi buçuk. Yazalım onu unutmadan dediğin gibi. Hatta muhteşem üçlü olduğu için şu parça da yedi buçuktur. Ama şimdi o parçayı yedi buçuk yazacağımıza şöyle desek olmaz mı? Ağırlık merkezi bir kata iki kat böldüğü için üç parçaya böldüğümüzde yedi buçuk kaç yapar? iki buçuk yapar. iki buçuğa beş birim diyebiliriz. Şimdi o üçgeni ben bir şuraya isim vereyim. A, B, C ne eksik harf olarak? C mi? C yazayım. Şuraya büyük, daha büyük çizeyim ki daha anlaşılsın. Bu üçgenin büyük halini çiziyorum şöyle. Bulduğumuz kenarlar, yani A C'yi bulduk artık beş. Tabi bu simetrik olduğu için B C de beştir. Bu aslında ikizkenar üçgen. Şu parçayı ne sormuş? A B uzunluğu. Ha, şu parçayı soruyor. Şurayı bulursam şayet gerek kalmayacak aslında, bitecek. Peki şu e, A diyeyim buna. A uzunluğunu nasıl bulacağız? Burada işte benzerlik devreye giriyor. Benzerlikte şöyle e, ne renk olsun? Şu renkte göstereyim. Thales vardı ya. Burası ağırlık merkezi ya. Kaça kaçtı? bir, iki kata bir kat mıydı? Aynı mantık burada da geçerlidir.
Evet.
O halde şuradaki on ikiyi biz iki kata bir kat ayırabiliriz. Üst, üst taraf iki kat, alt taraf bir kat. Yani on ikiyi üçe böldüğümüzde kaç yapar? dört. dört buraya, sekiz de yukarıya.
sekiz.
Yani A dediğim şey aslında dörtmüş. Ki zaten bu da o zaman üç, dört, beş üçgeninin bir parçası çıktı. O halde burası üç, burası da üçtür. Yani A B altı birim oldu. Sorusu olan var mı? Benzerliği de kullandık bakın burada. Önceki konularımıza da bir e, geçiş yaptık.
Bunlar paralel olduğu için buradaki benzerlik oranı aynen burada da olduğu için yaptık bunu. Geçiyorum, sorusu olan yok galiba. Örnek yok. Bu yönergeymiş. Yönerge e, orta dikme mi bu? Evet. Kenar orta dikmeler gençler üçgende. Yani bakın A C kenarının ortasından bir dik çizdik. B C kenarının ortasından tam, yani şunlar eşit, dik çizdik. Ve A B kenarının ortasından bir dik çizdik. Orta dikmeler de ne ilginçtir ki tam bir noktada kesişiyor. Hatta bunun da bir adı vardır. Üçgenin çevrel çemberinin merkezidir. Yani ben A'dan, B'den ve C'den geçen şöyle bir çember çizseydim tam merkezi burası olurdu. Bu ne anlama gelir? Yani şu anlama gelir. Merkez burasıysa ben buraya D, D, ha, D demiş zaten. D ile B arası yarıçap mıdır?
Evet.
A D arası da yarıçaptır.
Evet.
D C arası da yarıçaptır. Yani bunlar hep eşittir. V olduğu için.
Evet.
Peki burada bu günlük hayatta nasıl şey, e, böyle bir şey kullanabiliriz? Bakın şöyle bir durum oluşabilir. Tabii düzlemsel bir yer düşünelim. iki üç tane köy var. Biri A, biri B, biri de C köyleri. Düzlemsel bir yerde bu şekilde birleştirince üçgen oluşuyor diyelim. Üç köye de aynı uzaklıkta olan bir nokta, yani bir depo yapmak istiyoruz ama bütün köylere eşit mesafede olsun. O zaman ne yapıyoruz işte? Kenar orta dikmelerinin tam böyle çakıştığı noktayı buluyoruz. Tam yapmadım olamadı ama işte böyle olduğunu varsayın. İşte bu orta nokta hem A'ya aynı mesafede hem B'ye hem de C'ye aynı mesafededir. Yani kenar orta dikmelerin kesiştiği nokta her köşeye aynı uzaklıktadır. Bunu yine ben sizin için GeoGebra'da hazırlamıştım. Bir daha iyi görün diye. Şöyle bir unutmadan bu sefer paylaşmayı. Kenar orta dikmeyi bir açayım. Biraz da animasyon şeklinde görün. Boş bir ekran göründü mü şu an sizde? Unutmadık bu sefer çünkü.
Evet.
Evet.
Şimdi noktaları hızlı hızlı açıyorum. A, B, C. Bunlar üçgen köşeleri.
Hayat bomboş.
A kenarları da çizdik. Şimdi orta dikmeleri çiziyorum.
Bembeyaz gibi.
Ha, pardon, önce orta noktalarını buluyorum. Orta noktalar. Sonra orta olduğunu belirtmek için eşit parçaları böyle gösterdim. Şimdi orta dikmeler çizeceğim. Bunlar tabi doğru. Uzun. Biraz uzun oluyor. Ama onları az sonra gizleyeceğim daha rahat görün diye. Bakın orta dikmeler G noktasında çakışıyor. Hatta bakın üçgeni değiştiriyorum. Yine hep G noktasında çakışıyorlar. Hiç değişmiyor. Hatta bazen üçgenin dışındalar ama bazen içindeler. G noktasında çakıştıklarını görebilirsiniz her zaman.
Hocam.
Açılar da dik olduğunu göstereyim şöyle. Ee, gereksiz şu doğruları alayım ben, siz kafanız karışmasın diye onları kaldırıyorum.
Hocam.
Daha bir şekil daha sade olsun. Bakın çemberi de çizdim. Bu da çevrel çemberidir. Yani A'dan B'den geçen bir çember. Merkezi her zaman G'dir.
Şu parçaları daha sade göstereyim şöyle. İşte orta dikmelerin G'de kesiştiği durum. Bakın hepsi köşeye aynı mesafede uzaklayan.
Güzel.
Bu mor mor çizgiler, şekil zaten süslemeleri aynı. Hepsinin A B C'ye uzaklığı aynıdır. Bakın şekil değiştirsem bile hiç değişmiyor. Tabi biraz e, yeri kayıyor ama üçgen dışarı çıkabiliyor ama sonuçta e, orta dikmelerin kesişimi hep bir nokta. Tam üzerine de gelebiliyor aslında kenarın da. O zaman tabii özel bir durum oluşuyor. O zaman bir e, dik üçgen oluşmakta. Neyse onları şu an söylemeye gerek yok. Geçelim şimdi konumuza. Devam edelim. Ee, nerede? Şu. Tamam. Orta dikmeleri, bütün orta dikmelerin kesişim noktasının bütün köşelere eşit mesafede olduğunu söyledik. Aslında gençler bunu şöyle de görebilirdik. Yani onu oradan görmemize gerek yoktu. Veya bu soruda anlatayım onu. Çözerken anlatayım o konuyu. Örnek sekize bakalım. Aşağıdaki A B C üçgeninde D E A B diktir. Tamam. Diklikleri tamam vermiş. A E eşittir E B. Onları da yazmış. B D on yedi. Yani şurası on yedi. F D sekiz. Yani şurası sekiz. Olduğuna göre A C'yi bulunuz demiş. Az önce aslında verdiğim bilgi tabii size, evet, e, burada aslında verdiğim bilgi size çok her şeyi çözdürdü.
Hocam sekiz on bir bir üçgen yok muydu? on yedi.
Çünkü A D neyse B D de o olduğu için burası on yedi. Fakat bunu görmek için tabii şu da yeterlidir. Burada bir yaki vardır bakın. A B D üçgeninde hem kenarortay hem yükseklik var. O halde bu üçgen kesinlikle ikizkenar üçgendir.
Arkadaşlar
Yani bu da on yedi olduğunu öyle de görebilirsiniz zaten. Hatta D ile C'yi de birleştirseydim burası da on yedi idi ama şu an o lazım değil.
cevap
Birleştirmemize gerek yok. Bu özel üçgen, bakın dik üçgen. Nedir burası?
on beş.
sekiz, on beş, on yedi, güzel.
sekiz, on bir, on yedi.
O halde sekiz, on beş, on yedi burası on beş olduğuna göre orta nokta olduğu için bu da on beş. X eşittir otuz birim bulunur.
otuz.
Sorusu olan yoksa geçeyim bunu da.
Geçin hocam.
Burada tabii ikizkenar üçgen taktiğini de kullanarak kolayca görebildik zaten. Şimdi de üçgenin diklik merkezi, yani diklik merkezi derken bir üçgen düşünün. Şöyle bir yeni doküman yapayım. Burada tam güzel yazmamış. Bir üçgen düşünün. Köşesinden bir ip sarkıttım. Üzerine ağırlık bağlayıp tam dik gelir değil mi? Yani şu kestiği yer bu nokta. B'den bir dik çiziyorum.
Bu nokta ve C köşesinde aynı şekilde karşı kenara dik çizdiğimde ne tesadüftür ki üçgende bu üç tane yükseklik de tek bir noktada kesişiyor. İşte bu üçgenin diklik merkezidir. Peki sizce dik, bu diklikler her zaman üçgen içinde mi kesişir? Bakalım. Üçgen mesela şöyle olsaydı. Bakın.
Geniş açılı
Geniş açılı bir üçgen olsaydı gençler.
Geniş, üç, geniş açılı üçgenlerde dışta
Evet, her zaman üçgen içinde.
Geniş açıda çünkü dik inmek gerek, gerekiyor ya.
kalır.
Şöyle buraya dik inemeyeceğime göre mecburen şöyle kırmızıyla göstereyim veya başka renkte.
Dışta. Evet.
Mecburen dik böyle inmem lazım. İşte o zaman buradan geçiyor yani. Şöyle uzatalım. Öteki de mecbur dışarıda kalacak.
Evet.
O da şu uzantıdan geçsin. Şöyle. Bunlar burada kesişti zaten. İşte öteki de buradan çizince dik olarak. Şunların dik olduğunu tabii göstereyim. Az sonra zaten bunu size GeoGebra'da yine göstereceğim. Merak etmeyin. Bu da böyle uzantısı olduğunda bir noktada kesişiyor. Yani üçgen geniş açılı üçgense ne oluyor? Üçgenin dışında. Peki üçgen dik üçgen olsa diklik merkezi nerede olur sizce gençler?
Dik kenarın orta.
Dik kenarları.
Evet, dik kenarların kesişim noktasında, yani tam burada olacak. Çünkü buradan indirdiğim dik buraya gelir. Buradan indirdiğim bu dik buraya gelir.
Evet.
Bu da zaten buradan geçeceği için işte yani üçgende dik üçgen dik üçgense diklik merkezi doksan derece olan köşededir. Bunu şimdi yine GeoGebra'da hızlıca bir bakalım. Yeni paylaşım, diklik merkezi. Bakın burada üçgen hazır çizdim zaten. Şey, hazır çizdim zaten de bu sefer gizlemedim. Göster, gösterdim. Öncelikle bakın üçgen nereye gitse de nasıl değişse değişsin diklik merkezinin hep bir nokta olduğunu görebilirsiniz. H noktası burada diklik merkezi. Üçgen tam bakın doksan derece olacağa yakın. Bakın ne oluyor? Köşeye yaklaşıyor. Tam üçgen dik olunca üzerinde. Şu an dik üçgen oldu. Üçgen geniş açılı olsun. Bakın şu kırmızı olan veya bu taralı olan üçgen olduğu için dikkat edin diye onu boyadım. Bakın üçgen dışarıdayken dikmeler buradan geçtiği için dışarıdan H'de yani diklik merkezi dışarıda kalıyor. Diğer köşeleri de böyle hareket ettirebiliriz, fark etmez ama neticede olayı daha hareketli olarak şu an belki görmüşsünüzdür. A açısı dik. Bakın. Eğer şöyle üçgen deseydi, bir üçgen soru söyleseydi, bir üçgende A B C üçgeninde diklik merkezi A noktasıdır derse bu ne anlama gelecek? Bu A B C üçgeni dik üçgendir ve A açısı doksan derecedir diye anlayacaksınız. Bazen sorularda çünkü bu tarz e, gizli verebilirler bilgiyi. Şimdi devam edelim konumuza.
Bunu zaten anlattık işte az önce. Geçelim. Burada da işte az önce bahsettiğim şey, yani üçgen geniş açılıysa diklik merkezinin dışarıda olduğundan bahsetmiş. Tamam. Örnek dokuza bakalım. Şekilde verilen e, A B C üçgeninde A B kaç dakika var? İyi, daha beş dakika var, yetişiriz. Bir soru daha var mı? Zaten son soruymuş. İyi, rahatça yetiştik. Örnek dokuz. E, A B C üçgeninde diklikler tamam verilmiş. yirmi yedi derece, bir de elli altı varmış. elli altıyı vermemiş. Neresi? B A C. B A C. Burası elli altıymış. Neyse bir dursun bakalım o. beş dakika kaldığını uyardı. A C E açısının ölçüsü, yani A C E. Şurayı sormuş. Evet, tamam. Burada şu açılar eşit ya. Nokta diyeyim, çizgi diyeyim. Bu açılar eşit olduğu için gençler doğal olarak şu yirmi yedilerde eşit olacak. Yani aslında burada bir açı açı benzerliği var. Bu üçgenler benzerdir. Koptuk mu? Niye koptu ya? beş dakika vardı. Tüh. Daha bağlanalım. İlk defa koptum ha. Gençler koptum sanki, ilk defa koptum ben. Arkadaşlar söylüyordu, diğer öğretmenler de. Hocam biz koptuk diyorlardı. Bugün benim de başıma geldi. Daha beş dakikamız var. Devam edebiliriz. Bakalım kaç kişiyiz. Bakalım herkes geri gelebildi mi? Bir görelim.
Hocam birden dersten attılar.
Evet, şey oldu. Koptu burası. Bir şey, herhalde yoğunluktan dolayı. Bugün bazı öğretmenlerin de başına gelmiş zaten. Bana söyledilerdi. Şu an olabilir, bakalım oğlum.
Hocam sorunun cevabı otuz dört mü?
Zaten kolay bir soru. Biz bekleyelim biraz, gelsin birkaç kişi daha. Yetiştiririz yani.
Hocam beni canlıdan attı.
Herkese attı yani maalesef. Biz, ben de gittim. Yeniden başlatmak istiyor musun diye sordu. Evet dedim. O yüzden tekrar açıldı ders. Yani tüm herkes koptu.
Niye böyle?
Yoğunluktan olmuştur çünkü ilk defa başıma geldi benim. Ama başka öğretmenler söylemişti bugün olduğuna dair. Demek ki bugün bir yoğunluk var. Şimdi devam edelim. yirmi kişi olduk zaten. Bayağı geldi gelen. Arkadaşınız hatta biri bulduydu. otuz dört dediniz. Kaç demiştiniz? Bir şeyler dendi. Evet, şurayı söylüyordum.
Hocam evet otuz dört.
Bu üçgenler, bu üçgen aslında gençler benzerdir. Niye? Çünkü dik üçgen ve bir açılar ortak olduğuna göre öteki açılar da eşittir. Yani açı açı kuralınca aslında benzer. Tabii bize benzerlik şu an lazım değil. Kenarları sormamış. Ama yirmi yedi derece olduğunu biliyoruz. Ve bize elli altı olduğunu vermişti B A C'nin. E, burası elli altı ise e, elli altıdan yirmi yedi çıkarsak kaç kalır?
Hocam orayı silmeye gerek yok ki.
Gerek yok mu? Dur bak.
doksan, evet doksan, elli altı, A seksen,
Aynen hocam.
Ha doğru ya. Niye bunu vermiş o zaman ya?
çok saçma olmuş.
elli altı
Şurası elli altıyı vermiş zaten hakikaten. B A C elli altı değil mi? Doğru. Hiç gerek yokmuş hakikaten. Boşuna uğraştık. Şurayı silelim. Bu soruda biraz yanlışlık mı oldu acaba? Hakikaten B bunu vermiş. elli altı. otuz dört kalıyor. Başka da bir şey yanlış mı görüyoruz diyeceğim ama. A, C, E. Yo doğru. otuz dört. Tamam ya, burada hiç yükseklik falan kullanmaya gerek yok boş boşuna. Evet. E, kenarortayı da bitirdik gençler. Bunun ödevini belki atarım. Atmışımdır tam bilmiyorum.
Hocam.
E baya. Efendim.
Hocam gidemeyen arkadaşlarımız var. Bir daha anlatacak mısınız öbür ders?
Bunu mu? Bu, bu soruyu mu?
Evet hocam. Yazıyorlar da onun için dedim.
Ha tamam, sorarlarsa anlatırım diğer ders. Önemli değil. Zaten kısa bir örnekmiş bu. Ben diğer derste Pisagor'u şöyle açayım bir. Pisagor'u göreceğiz gençler. Böyle açık dursun. Zaten az sonra, gerçi iki dakika var, biraz anlatabilirim belki de. Katılamayan, katılamayanlar için katılamayanlar için bekleyeceğim.
Anlatın hocam.
Yoksa şey yapmayacağım. Öyleyse biz şimdiden koparalım dersi. on beş on iki dakika sonra görüşürüz gençler. on dokuz otuzda görüşmek dileğiyle. İsteyen çıkabilir. Soru soran varsa bekliyorum.
Hocam verdiğiniz soruların cevaplarını ne zaman söyleyeceksiniz? Yani ne zaman yapacaksınız?
En son verdim. Dün verdim mi yoksa geçen hafta verdim mi?
Dün verdiğinizin.
Dün verdiğim işte süresi biterse çarşamba günü o zaman açıklarım. Videolu çözüm yapıyorum. Video, video atıyorum oradan gör-, görünüyor. Koptu zaten, tamam.